Selamun Aleyküm. Bismillahirrahmanirrahim. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin seyyidil evvelin ve ahirin. Meded ya Resulallah, meded ya Sadat Ashab Resulullah, meded ya meşayihina Resulullah, Maşallah, Fazla Hasan, Şeyh Muhammed Ali Hakkani, medet. Tarikatuna as-suhbe vel hayru fil cemiyye. Bismillahirrahmanirrahim. Kul in kuntum tuhibbunallah fetteb'uni yuhibbukumullah diyor Allah Azze ve Celle Peygamber Efendimizin sıfatını Allah severseniz Peygamber Efendimiz'e tabi olun. Allah sizi o vakit sever. Peygamber Efendimiz de buyuruyor, benim sünnetimi ihya eden beni sever. Beni seven cennetlik olur diyor Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. O büyük müjdedir. Peygamber Efendimiz bize rahmet olarak gönderilmiş. Allah'ın rahmeti en güzel şeydir. Allah, Allah'ın rahmetine nail olan saadettedir, cennetliktir. Sonu hayırdır. Bizim işte kurtaracak, bizi kurtaracak şey Peygamber Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellem'in muhabbeti. Ondan muhabbeti nasıl belli olur? Onun sünnetine tabi olmak. Sünnet tabi olmak dediği, onun yaptığı her şeyi Peygamber Efendimiz'e sünnet olarak yapmamız, yememiz, içmemiz, kalkmamız, yatmamız, yürümemiz, rızık istememiz. Yani Peygamber Efendimiz'in sünnetler binlerce var ama hepsini tabi yapamaz. Yapabildiğiniz kadar hangi aklına gelirse yapmak büyük sevaplara nail olur diyor. Şehit ecri verilir Peygamber Efendimiz'in bizim zamanımız için buyurmuş. Bu zamanın her yaptığı, yapılan sünnet bir şehit e, ecri kadar var. Şehidin ecri çok büyük, en büyük ecirlerden birisidir. Şehadet mertebesine yetişmek. E biz oturduğumuz yerde sünnetler zoru, yani bazen yapamayacak sünnet yoktur ama biraz insanlar üşenir yapsın. Ama kolaylarda çok vardır. Kolay sünnetler de çok var. Onları da yapmak Sünnet, Peygamber Efendimiz'in sünnetini yapıp onu sevdiğim için onun gibi yapmak istiyorum dersen o muhakkak o ecre nail olursun. Bu Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bizim en büyük nimet, bize verilen nimettir Allah Azze ve Celle. Onun yüzü suyu hürmetine onu severseniz cennete girersiniz. Peygamber Efendimiz'in sadık sözüdür. Ve Allah Azze ve Celle'nin vaadıdır. Bize sözüdür. Kim Peygamber, Peygamber Efendimiz'e muhabbet olan sevgisi varsa muhakkak sonunda cennetlik olur. Yok, Peygamber Efendimiz'e muhabbeti yok, hürmeti yok, sevgisi yok. Ee, isterse Kur'an'ı yutsun, isterse bütün hadisleri bilsin, onun akıbeti şüphelidir. En başta gelen muhabbettir. Peygamber Efendimiz'in muhabbeti. O kurtarıcı olarak bizi olur. O, o kurtarır Allah'ın izniyle. Çünkü sünneti yapmak Allah'ın emirlerini yapmaktır. O da kurtarır. Hem Peygamber bizi sever, hem Allah Azze ve Celle bizi sever. Budur bizim maksadımız, hayatımız. Dünyada yiyip içmek, gezmek değildir. Esas hayatın maksadı, gayesi bunu e, nail olmak, bu muhabbetleri bize e, Allah lütfetsin diye e, Müslümanın derdi, tasası bu olması lazım. O da zor bir şey değil. Allah'ı sevmek, Peygamber Aleyhisselam sevmek zor değil. Her yaptığın şey niyetimiz, bütün yaptığımız işler Peygamber Efendimizin sünnetine uysun, uysun inşallah. Ve minallah tevfik. El Fatiha.